Bak, Gülhane adında bir park. Asırlık ağaçları geçmişi, Tanzimat Fermanı'nın beşi. Aa, ne acı. Gürgen adındaki bir arıcı burayı karargahı bellemiş. Kraliçesi onu terk etmiş, gitmiş. Sen madem arıcı olacaktın, balını kaça satacaktın? Dikkat et o arılar seni vız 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 sokmasın. Sen madem arıcı olacaktın, balını kaça satacaktın? Dikkat et o arılar seni vız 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 sokmasın. Vız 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 vız. Vız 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 vız. Vız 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 vız. Vız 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 vız. Vız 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 vız.
Aferin çocuklar, iyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın Koca Çınar.
Umarım bu ders Gürgen ve Azmi'ye yeter.
En azından siz arıların insanların dostu olduğunu biliyorsunuz. İnsanlar onlara zarar vermezse onlar da zarar vermez.
Arkadaşlar hadi artık, çok acıktım.
Artık biz de doğadaki canlıları incelemeye karar verdik.
Evet, artık etrafımızda neler olup bittiğine daha dikkatli bakacağız. Arılar konusundaki bilgin bugün çok işimize yaradı.
Ama ben çok açım.
Tamam, önce pikniğimizi bitirelim.
Hı.
<laughs>